Merhaba hanımlar, Cananın İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün size yine güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini aktif hale getirirseniz yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar, örneğimiz gayet güzel. Her yazmaya yakışacak bir model. İster desenli yazmalara, isterseniz de düz yazmalara yakışacak bir modelimiz var. Örneğimizin yapım aşamalarında her zaman kullandığım yeşil ip rengimi kullanıyorum ve açık ve koyu mavi renklerimi kullanıyorum. Arkadaşlar, altın başak ip kullanıyorum ben. Şöyle örneğimizin yapım aşamalarına gelelim. İlk önce ben zürafasını çektim ama isterseniz siz çekmeye de bilirsiniz. Ara model olarak da şöyle pırpırlar yaptım. 5 tane yeşil pırpır yaptım. Üçer taneden oluşan beşerli, yani 5 tane üçer pırpırdan oluşan bir ara model yaptım. Siz bu ara modeli istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Fiyat verirken de ona göre ayarlarsınız arkadaşlar. Şimdi ara modelimizi yaptıktan sonra son ara modelimizden daha ileriye 10 tane zürafa çekiyorum. 10 tane zürafa çektikten sonra arkadaşlar bir tane zürafa atlayarak hemen diğer zürafama geçiyorum ve buraya bir yuva oluşturuyorum. Yuvamı yaptım. Şöyle ayarladım. Şimdi arkadaşlar bu yuvamdan geriye geliyorum. Yuvamdan geriye geliyorum. Ve yuvamın içerisine 10 tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Pırpırlarım küçük olmayacak, çok büyük de olmayacak. Bunu siz kendi yapacağınız örneğin büyüklüğüne ne kadar büyük yapmak istiyorsanız ona göre ayarlayaraktan bu pırpırımızı da ona göre yapabilirsiniz. Şimdi yapacağım örneğimi bu pırpırlarımın üzerine yapacağım arkadaşlar. Örneğim iki aşamadan oluşuyor. Gayet güzel, seveceğiniz bir model. 4 5 6 7 8 9 ve 10. pırpırımı da uyguladım arkadaşlar. Şöyle elimle düzenliyorum. Pırpırlarımı yaptıktan sonra bu tarafa doğru da hanımlar 10 tane zürafa yapacağım. Örneğimi, ara modelimi daha sonra uygulayacağım. 10 tane zürafamı yaptıktan sonra ara modelimi uygulayacağım.
2 3 4 5 6 7 8 9 10. zürafamı da yaptım. Birazcık küçültüyorum zürafamı. 11. zürafamı yapıyorum. Şunu tek telli alalım. Kabarık olmasın altı. 11. zürafamdan geri dönerek ara modelimi uyguluyorum. Ara modelimin yapım aşamalarında 3 tane pırpır yapıyorum. Daha sonra yaptığım çiçeğimin renginden üzerine tekrardan pırpırlar yapıyorum hanımlar. 2 ve 3 tane pırpırımı yaptım. 4 tane zürafa çekiyorum. Ara modellerimin arasında da 4'er tane zürafa çekip dördüncüden geri dönüyorum hanımlar. 2 3 4. 4 tane çektim. Dördüncüden geri gelerek diğer üçlü pırpırımı yapıyorum. Şimdi hanımlar örneğimin ilk aşamasını oluşturdum. İkinci aşaması için ben ipimi değiştireyim ve ikinci aşamasına geçelim. Hanımlar renkli ipimi taktım. Şimdi pırpırlarımın en başındaki şu en baştaki pırpırıma hemen ipimi ekliyorum. Çift tel doluyorum ki açılma ihtimali olmasın diye. Şöyle bağladım. Geliyorum diğer pırpırımın üzerine ipimi atıyorum ve buraya bir yuva oluşturuyorum. Tekrardan hemen bunu keselim ucundan. Bize kalabalık etmesin. Daha sonra da buraya çakmak tutarız arkadaşlar. Hemen geri geliyorum. Yuvanın başına ipimi alıyorum. Hanımlar buraya küçük bir pırpır yapıyoruz. Zengin salatası diye bir model yapmıştık. O modeli biraz andırıyor arkadaşlar. Şöyle bir pırpır yapıyorum. Şurada ipim esnedi biraz. Şimdi hemen yanına küçücük bir pırpır değil de zürafa kadar Bir pırpır yapıyoruz küçük. Tekrardan bunun içine giriyorum. Yukarıya ipimi düğümlü bir şekilde alıyorum. Ve yine bunun içine girerek buraya da bir pırpır yapıyorum. İkinci pırpırımı da uyguladım. Yine aynı yere giriyorum. Buraya yine küçük bir pırpır yapıyorum. Zürafa kadar neredeyse. Tekrardan bu pırpırımın içine ipimi alıp yukarıya çıkıyorum. Aynı yere bir pırpır daha yapıyorum. 4 tane pırpır yapıncaya kadar hanımlar yukarıya doğru çıkacağız. Üçüncü pırpırımı yaptım. Yine aynı yere batıyorum. Yine çok küçük bir pırpır yapıyorum. Bunları eğer büyük yaparsanız örneğimiz daha da büyür arkadaşlar. Onun için küçük yapıyoruz. Siz daha büyük tutmak istiyorsanız örneğinizi daha büyük çalışabilirsiniz. Küçük pırpırları. Sonuncu pırpırımı yapıyorum. Sonuncu pırpırımı da oluşturdum hanımlar. Şimdi aşağı iniyorum. Şuradaki yuvaya iniyorum. Aşağı doğru ipimi alıyorum. Şöyle aldım. Tekrardan en yukarıya ipimi düğümlü bir şekilde çıkartıyorum. Bakın şöyle çift oldu. Şimdi bunun içine arkadaşlar 10, 12 ya da sizin ölçünüz ne kadarsa 15'e kadar sık iğne ile dolduruyorum. 2, 3, 4, şöyle tutayım. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şöyle elimle düzeltiyorum. Benimki bakın 12 tane de doldu. 12 tane sık iğnemi yaptıktan sonra tekrardan hanımlar şuraya en baştaki yere tekrardan ipimi alıyorum.
Bir tane bitirdik şimdi. Şimdi önündeki pırpıra geçiş yapıyorum. Küçük bir zürafa ile geçiyorum yine. Şöyle şu kadar. Ve daha sonra tekrar yuva oluşturmak için diğer pırpırımın üzerine geçiyorum. Yuvamı oluşturdum. Şimdi geri gelip aynı işlemi bu yuvanın içerisine yapıyorum hanımlar. Geri geldim. Pırpırımı yaptım. Çok daha küçük bir pırpır yapıyorum. İçine batıyorum. Yukarıya çıkıyorum. Tekrardan aynı yuvanın içerisine giriyorum. Bir pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptıktan sonra yine aynı yuvanın içerisine hanımlar tekrardan küçük bir pırpır yapıyorum. Yine 4 tane yanda pırpır olacak şekilde örneğimi yukarıya kadar çıkartıyorum. İçine giriyorum. Pırpırımı uyguladım. Tekrar içine girdim. Zürafamı ya da küçük pırpırımı yaptım. Bir tane daha yapacağım. Yukarıya kadar. Evet hanımlar. Buraya kadar çıktık. Şimdi tekrardan aşağı ineceğiz. Yukarıya çıkacağız ve sık iğne ile dolduracağız. Hanımlar aynı şekilde bunların hepsini yapacağız ve örneğimizi tamamlayacağız. Ben şimdi bunları tamamlayayım ve örneğimize devam edelim. Hanımlar ben örneğimi tamamladım. Zaman kaybetmesin diye daha sonra kamera arkasında tamamladım örneğimi. Burada yaptığımız işlemin aynısını böyle yapacağız ve 5 tane yaprağımız olacak. Şimdi son aşama olarak da şurada atladığımız bir zürafa vardı. Bu zürafaya arkadaşlar şöyle hemen ipimizi bağlıyoruz ve oraya 3 tane pırpır yapıyoruz. Zaten ara modellerimizin üzerlerine de pırpırlarımız var. Onları da siz yaparsınız. Şuraya da 3 tane pırpırımızı yapalım ve örneğimizi son haliyle size göstereyim. Ben kamera arkasında bir rengini daha yaptım. Bunu da birlikte size fiyat bilgisiyle göstereyim hanımlar. Şöyle 3 tane pırpırımızı buraya uyguluyoruz. Burası boş olmasın diye.
İpim biraz çatallandı benim hanımlar. Evet, pırpırımızı da yaptık. Şöyle düzenliyoruz. Şimdi ben bu temizliklerini yapayım ve size son halini göstereyim. Hanımlar, ben örneğimizi tamamladım. Örneğimiz gayet güzel. Bakın şöyle göstereyim hanımlar. Başından sonuna kadar şöyle rengarenk yapabileceğiniz hem düz yazmalara hem de desenli yazmalara gayet güzel yakışacak bir modelimiz var. Şöyle. Yapım aşamaları arkadaşlar, ilk aşaması kolay ama üst tarafı biraz sık iğnelerle olduğu için, tamamlandığı için biraz zaman alabiliyor. Onun için fiyat olarak 80 TL'ye yapabileceğinizi düşünüyorum. Siz aralığını istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. Daha da yakınlaştırabilirsiniz. Hanımlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.